Derece mülki idare emrine eşitlensin. Teklifimiz buydu bizim. İşte tamam tamam dendi. İşte artık özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu bürokrasisinin burada çok ayak dirediler, şey yaptılar.
Biz TV6 olarak bu teklifinizi destekliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Böyle olursa bu arkadaşlarımız belediye başkanlığı yaptığı yeri terk etmek zorunda kalmaz. Bu arkadaşlarımız evine hapis kalmaz. Niye biliyor musunuz? Başkanlık ölünceye kadardır. Şimdi siz
Hayır başkanım, biraz evvel dedik ki bir önceki belediye başkanlarımızın tecrübeleri son derece önemli. Yani mesela işte belli çok önemli bir görevde bulunduktan sonra insanlar sizi çağırıyorlar ya, bize tecrübelerinizden faydalandırın, bize akıl verin, bize fikir verin demiyorlar mı?
Evet. Evet. Ya, o da var.
Evet.
Şimdi yalnız şunu söyleyeyim. Belediye başkanı halk, o adam bir kere belediye başkanı olduğu zaman onu hep belediye başkanı kabul eder.
Değil mi? Evet.
Onu hemen davetiye getirir.
Doğru. Doğru.
Düğünüme gelsin diye. Düğününe gitseniz bir küçük altın kaç lira? 7500 lira maaş alan adam için.
Evet. 3000 lira civarında.
Veya bir yere gittiniz, arkadaşlarınızla siz 3-4 kişi sohbet ediyorsunuz. O başkanım diyen gelir. Ya 10 kişi olduğunda ikişer çay içildiğinde bugün çay fiyatını düşünün 7500 lira emekli maaş alan bir adam için.
Evet.
Bu yüzden belediye başkanı arkadaşlarımız yerinde kalmak zorunda olanlar evinden çıkamıyor bugün.
Evet başkanım.
Veya imkanı olanlar da bulunduğu şehirde yaşamak istemiyor. Çünkü niye? Çünkü adamın varlığı yetmiyor yani. Çok sıkıntı. Yani bir adamın belediye başkanı yapıyorsunuz. Demin Davut Bey de söyledi. 20 trilyon lira, 20 milyon dolarlık gelirine göre bütçesi olan belediyeler var. Veya İstanbul'un bütçesi Türkiye'nin birçok bakanlığından fazla.
Evet.
Maliye Bakanlığından sonra ikinci büyük bütçeye sahip.
Kesinlikle. Çok büyük bir bütçesi var.
Şimdi bu adama bunu veriyorsunuz. Bunu işte sen bunu kullan diyorsunuz. Ondan sonra şu andaki başkandan önceki rahmetli Topbaş'tan sonra iki yıl aşkın görev yapan Mevlüt Uysal kardeşimiz mesela avukattı bu arkadaşımız. Memuriyeti yoktu. Bu arkadaşımızın şu anda emekli maaşını ben iddia ediyorum 7500'dür veya 10.000 üstte değildir. Ya koskoca İstanbul'u vermişsin, emekli maaşı 10.000 lira veriyorsun. Belki yok 10.000 lira. Yani bu işlerin düzelmesi lazım.
Evet başkanım. Kesinlikle.
Hiç eskiden çok daha kötüydük. Şimdi bir nebze iyiyiz. Bunun için emeği geçenlere tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ancak bunun olması gereken yere, olması gereken yere efendim, olması gereken yere gelmesi gerekiyor.
Daha da iyileştirilmesi gerekir. Evet.
Belediye başkanı bugün protokolde ikinci sıradadır illerde.
Evet.
Şimdi bugün illerde ikinci sıradadır ama belediye başkanının muhatabı validir, garnizon komutanıdır. İşte veya bürokrasi, üst düzey bürokrasi şeyidir. Bırakın görev yaparken şeyi, görev yaparken aldığı maaşı, emekli olduğunda veya sosyal haklarında. Ya bugün bir vali emekli olduğu zaman bütün şeyler onların emrinde. Askerlerin hepsinin şeyleri var biliyorsunuz. Asker evleri var falan. Hep orada çok cüzi miktarlara şey yapıyorlar. Ama belediye başkanını hem ortaya bırakıyorsunuz Ve bu adamın hiçbir koruması da yok. Elinden silahı da alıyorsunuz da o silahı ruhsatı için onu da bizim çalışmalarımız sayesinde belediye başkanlarına bu harçlardan muaf haline geldi.
Başkanım, yeri gelmişken hemen sorayım. Türkiye Belediye Başkanları Birliği ne tür faaliyetler yapıyor?
Evet.
Veya çalışmalarınızdan şöyle kısaca bir bahsedin.
Evet.
Aslında bunu belki baştan sormamız gerekiyordu ama yeri geldiği için soruyorum.
Evet. Ya Türkiye Belediye Başkanı.
Özlük hakları konusunda söyleyeceğiniz şeyler varsa ekleyin lütfen.
Evet. Yani onu hemen hemen evet yani Belediye Başkanları Birliği'nin ana kurulma sebeplerinden bir tanesi bu özlük haklarındaki adaletsizlik ve geri gidiştir.
Ondan sonra faaliyetleriniz konusunda.
Bu geri gidişin durması ve özlük haklarında belediye başkanına yakışır, devletimizin diğer kurumlarında olduğu gibi devletimize yakışır, başkan yapmış bir insanı süründürmeyecek özlük haklara sahip olması gerektiğinin kavgasını veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Sonra yine başka şeyler de var. Şimdi mesela dediğim gibi işte silah, size devlet başkan oluyorsunuz, belinize silah koyuyor. Yani silah lazım mı değil mi? Ayrı konu. Ama belediye başkanı herkesin menfaatiyle karşı karşıya. Birçok arkadaşımız ölüyor.
Olmalıdır yani. Evet, saldırıya uğruyor.
Devleti, o kamuyu savunuyor belediye başkanı şahsi menfaatleri karşısında.
Doğru.
O yüzden silah veriyorlar. Başkanlık bitiyordu önceden, silahı alıyordu. Silah sen ruhsat git validen taşıma ruhsatı al, tamam. Bugünün parası da 15 bin lira civarında harç öde. Şimdi işte onu da bizim yapmış olduğumuz çalışmayla şu anda harç ödemeden alabiliyoruz. Sağ olsunlar, teşekkür ederiz.
Sahip olabiliyorsunuz. Evet.
Yine mesela şimdi düşünün, bir ilin, siz Çorumlusunuz, Çorum'un belediye başkanı.
Evet.
Çorum belediye başkanı ya protokolde ikinci sıradan beraberce bir heyet olarak yurt dışına gideceklerdi. Vali VIP'den geçiyor.
Evet.
Başsavcı VIP'den geçiyor. Garnizon komutanı VIP'den geçiyor. Rektör VIP'den geçiyor. Emniyet müdürü doğal olarak geçiyor zaten orada polisler olduğu için. Belediye başkanı tam halkın içinden geçsin, bir şey dediğimiz yok. Yani koyduğumuz için değil.
Ama onlara o hak tanıyorsa ona da tanınmalıdır. Evet.
Belediye başkanı öbür taraftan dolaşıyordu. Şimdi bizim yapmış olduğumuz çalışmalarla il belediye başkanlarına bu hakkı çıkarttık. Sıra mesela ilçede düşünün. Keçiören'in belediye başkanı düşünün. Çankaya'nın belediye başkanı düşünün. 1 milyondan fazla nüfusu var.
Evet.
Adam geçemiyor ama yanlış anlaşılmasın.
Birçok ilden daha fazla.
Ya, yanlış anlaşılmasın. Şap Enstitüsü diye bir kurumumuz var bizim. Çok da önemli bir kurumdur belki.
İsim vermesek başkanım.
25 tane çalışanı var. Ya hayır, önemli değil. Ben örnek olarak veriyorum.
Evet.
25 tane çalışanı var. 25 çalışanın genel müdürü VIP'den geçiyor. Çankaya'nın, Keçiören'in, efendim İstanbul'daki düşünün,
Mama.
Bakırköy, Şişli.
Ankara'da Mama, İstanbul'un Bakırköy'ü veya Bağcılar'ı dev gibi nüfuslara sahip, büyük bütçelere sahip belediye başkanları
Yani nüfuslar 1 milyonun üzerinde olan ilçe belediye başkanları faydalanmıyor diyorsunuz.
evet geçemiyor. Yani belediye başkanları şöyle, bürokrasiyle belediye başkanları, özellikle mülki bürokrasi belediye başkanları arasında şöyle bir sıkıntı var. Özellikle mülki idaredekiler kendilerini subay, belediye başkanı astsubay gibi görür. Bunun değişmesi lazım.
Evet.
O yüzden biz bu konuda çok dertliyiz. Ama ciddi mesafeler aldık. Bundan sonraki mücadelemizde benim şahsi mücadelem değil, Türkiye Belediye Başkanlar Birliği'nin mücadelesi de bu konuda devam edecek.